Galatasaray'da kas sakatlıklarının artması, yedek kulübesinin yetersizliği ve Avrupa'daki gidişat, Okan Buruk'u hedef tahtasına koydu. Takımın fiziksel çöküşü ile Buruk'un on yıllık yol arkadaşı atletik performans antrenörü Dursun Genç'in ayrılığı arasındaki zamanlamanın dikkat çekici. Dört oyuncunun hiç katkısı yok, takımın yorgunluğuna ve yedek kulübesinden katkı alamamasına dair eleştirilere yanıt veren Okan Buruk, sorumluluğu üstlendi, Kasım'daki araya kadar böyle bir şey yaşamadık. Kasım'daki aradan sonra kulübeden oyuncu getirmem zor oldu. Sorumlu varsa benim. Ancak istatistikler, Buruk'un elindeki yedeklerin Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar az kullanıldığını ortaya koyuyor. Berkan Kutlu iki maç, üç dakika sıfır gol, sıfır asist, Kaan Ayhan üç maç, otuz üç dakika sıfır gol, sıfır asist, Ahmet Kutucu bir maç, yirmi üç dakika sıfır gol, sıfır asist, Yusuf Demir süre almadı. altı maçta sıfır çeken takım, ancak sakatlık sıkıntısı yeni değil. Daha Avrupa Kupalarında Slavia Prag A Z Alkmaar deplasmanlarında da Okan Buruk yeterli kadrosu olmadığı için yedekten oyuncu sokamamıştı. Buruk bu durumu şanssızlık olarak yorumlasa da genel kanı üç sene üst üste şanssızlık olmayacağı. Teknik heyetin tercih ve kadro mühendisliği sorgu altında. Galatasaray son üç sezonda da Kasım ayının sonu ve Aralık ayında Avrupa'da galibiyet hasreti çekiyor. Son altı Avrupa maçında üç beraberlik ve üç yenilgi alan takımın bu performansı ikinci yarılardaki fiziksel düşüşle ilgili. Bir enerji kaybı söz konusu, tüm bu fiziksel sorunların ortasında, kulüpte yaşanan önemli bir ayrılık yeniden akıllara geldi. Okan Buruk'un on yıllık yoldaşı atletik performans antrenörü Dursun Genç'in ayrılışı ile üst üste gelen kas sakatlıklarının aynı sürece denk gelmesi tesadüf olarak görülmüyor. Genç'in, futbolcuların fiziksel yeteneklerini artırma ve sakatlık riskini en aza indirme konusundaki uzmanlığının eksikliği, takımın ikinci yarılarda yaşadığı enerji kaybında etkili olduğu düşünülüyor.